Tartışılan hakem kararları var ama e, iki takım da elinden gelen mücadeleyi gösterdi ve iki iki skorla sona erdi.
Aynen.
Neler söylersin hocam, bir değerlendirmeni alayım.
Ee, vallahi maç beklediğimiz gibi zaten şey geçti. E, gergin ve ya gergin derken sahanın içindeki gerginlikten olabilir diye düşünüyordum zaten. E, bu gerginlik de geçti ve bana göre alt taraflarda olan bir e, mücadele değil. Sanki üst taraflardaki bir takım mesela Orhaniye Mudanya maçı gibi bir maç olduğunu düşünüyorum ben.
Güzel maç oldu, güzel maç oldu hocam, evet.
Ben öyle düşünüyorum. E, izlesek iki maçı bence ikisinde de kaliteli oyuncular zaten burada. Alanyurt'un son transferleri zaten çok kaliteli arkadaşlar. E, biz de kaliteli arkadaşlarla e, karşılarına çıktık. Bizim için bir puan kazanılmış iyi bir puandı. E, sonradan da bulduk. Aslında bir sıfır öne geçtik. Sonra yakaladığımız pozisyonları gole çeviremedik. E, hakemle ilgili de çok konuşmak istemiyorum aslında. E, bize de vermiş olduğu belki e, tartışmalı kararlar olabilir. Benim de bir iki tane kafama takılan e, tartışmalı karar var. Gol öncesindeki faul gibi. Ama bunları artık maç sonunda kapatıp aynen kapatıp konuları biz e, maçla ilgili yani o önüne biraz geçtiği için söylüyorum e, bu konular.
Yöneticilerimiz girdi zaten hakem konusuna. Siz maçla ilgili değerlendirme yaparsanız evet. Evet. Evet.
E, ben çok iyi bir maç izlettiğimizi düşünüyorum. Hem kendi adıma hem e, rakip adına. E, bundan sonraki maçlarda da hocama da ve Alanyurt camiasına da yine playoff oynayabilecek durumlarda olmalarını e, temenni ediyorum. Ve başarılar diliyorum.
Sonuçları nasıl değerlendiriyorsun hocam? Ee, Çalıspor Görükle'yi yendi bir sıfır.
Valla Çalı, Çalı Görükle maçı,
Diğer iki takım da yine e, düşme mücadelesi veren e, Çakırlı'yla şeyde mağlup.
evet. Orada
üç yüz yirmi altıda mağlup.
evet gördüm. Ee, Bilal hocamın orada bir ayrılığı diye duydum ben ama inşallah onun bir şey negatif bir durum olmamıştır. Görükle de büyük bir camia. Kim düşerse çok üzülülebilecek bir e, grup burası gerçekten. Çünkü mazileri çok iyi takımlar. Hani Görükle geçen sene Bal'daydı. E, biz düşsek, biz geçen sene biliyorsunuz üçüncü bitirdik lige gibi. <laughs> Alanyurt düşse playoff oynadı.
Alanyurt playoff oynadı.
Yani bu hiçbir takıma yakışmaz. İnşallah Allah'ın takdiri ne taraftaysa öyle olur. E, her takım iyi çalışıyor. E, kimsenin düşmesinden taraftar değilim ama e, hak eden, hak eden düşecek.
Ama şeyin gel gerçeği bu, evet.
Aynen. Böyle Ahmet abicim, teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz hocam.
Sağ olasın.
Evet Kadir hocam, senden de şöyle bir değerlendirme.